Herkese yeni videodan selamlar. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Güne Makbuş'u çalıştırarak, evi süpürerek başlıyorum. Robot süpürgemin adını Avrupa Yakası'nı çok sevdiğim için orada Makbule karakteri vardı biliyorsunuz ki. Ondan etkilendim ve adını Makbule koydum. Sizin robot süpürgenizin adı var mı? Yorumlara yazın, beraber okuyalım. Robot süpürge çalışırken şöyle kabataslak evi topladım. Bugün konsere gideceğiz. Ajda Pekkan konserine gideceğimiz için çok heyecanlıyım. O yüzden yemeklerimi erkenden yaptım. Şimdi size yaptığım yemekleri gösteriyorum. Taze fasulye yaptım. Mısır haşladım. Makarna, yine salçalı makarna yaptım. Kızım çok seviyor. Bu arada bunların yapılışları kanalımda pratik tüyo olarak mevcut. Fasulyelerin pratik pişirilişini, mısırların 5 dakikada haşlanışını Shorts bölümünde rahatlıkla izleyebilirsiniz. Yemekler de tamamsa şimdi erkek kardeşim gelecek. Onunla güzelce abla kardeş balkonda bir kahve keyfi yapacağız ama size fincan çekmecemi onun öncesinde gösteriyorum. Burada bakın arkadaşlar, rengarenk fincanlar var fakat erkek kardeşim beğenmez diye bu damalıyı seçtim. Klasik olan her zaman iyidir diyorum. Damalıyı da zaten çok seviyorum ben. Siz fincan seviyor musunuz? Türk kahvesi seviyor musunuz? En sevdiğiniz kahve türü nedir? Yine yorumlara yazın, beraber okuyalım. Kahve yapacaktım ama bir baktım ki içindeki kahve çok azalmış. Hemen paketten yenisiyle doldurayım. Bugün günlerden perşembe ve İstanbul'da çok fazla nemli bir hava var. Sanırım yağmur yağacak. Yağmurun yağması beni çok mutlu ediyor çünkü hava gerçekten mevsim normallerinin çok üzerinde. Sizin bulunduğunuz şehirlerde hava durumu nasıl ama İstanbul gerçekten yanıyor, çöl iklimi gibi. Kahvesi yaparken yine bir pratik tüyo kullanalım beraber. Kahvemizi yaparken özellikle şöyle buz gibi soğuk su kullanırsanız daha fazla köpürdüğünü göreceksiniz. Eğer buzdolabında soğuk suyunuz yoksa içine bir veya iki tane buz küpü de atabilirsiniz. Köpük miktarını bu şekilde arttırıyorum. Yine buz gibi bir suyla şöyle çalkaladım. Şekersiz yaptım. Erkek kardeşim şekerli Türk kahvesi içmiyor. Şimdi size 3 harfli marketlerden aldığım peçetelerin tatlılığını göstermek istiyorum. Limonlu, çilekli ve kivili peçeteler gelmişti. Hepsi birbirinden tatlı. İnsanın gerçekten baktıkça içi açılıyor. Ben üçünden de aldım. Bugünkü modumu çilekle yakalayayım diye düşünüyorum ve çilekli peçetemle güzel bir sunum hazırlayacağım şimdi sizlere. İstanbul'da hava inanılmaz derecede sıcak.
Ama bugün çok fazla nem var. Sanırım yağmur yağacak. Bugün günlerden perşembe arkadaşlar. Yağmurun yağması hiç sorun değil. Islansak bile şöyle bir ferahlarız diye düşünüyorum. Sizin bulunduğunuz şehirlerde hava durumu nasıl bilmiyorum ama dünya genelinde biliyorsunuz ki küresel ısınma var ve hava mevsim normallerinin gerçekten çok üzerinde. Bu arada kahvenin yanına bitter çikolata koydum. Bitter çikolatanın antioksidan oranı diğer çikolatalara göre çok yüksek. Ben de aklıma geldikçe tüketmeye çalışıyorum. Tadı biraz acı ama olsun, çok faydalı. Siz tüketiyor musunuz arkadaşlar? Seviyor musunuz? Şimdi bu sunumu hazırladım ama erkek kardeşim tabii ki bunu istemedi. Bunu ben kendim içeceğim. Ona normal fincanda koydum. Bu arada size mısırlarımı gösteriyorum. Bu şekilde koçanı ile koyduğunuz zaman asla bozulmuyor. Dışarıda da saklayabilirsiniz. Ben de kahvemi alıp erkek kardeşimin yanına gittim. O bugün ehliyeti değiştirmenin son günü olduğu için çok yorulmuş. Bayağı bir kuyrukta beklemiş. Yorgunluk kahvelerimizi içtik ve bayağı bir sohbet ettik. Ona konsere gelmesini teklif ettim ama çok yorulduğunu, o yüzden gelemeyeceğini söyledi. Ben de kahvelerimizi içtikten sonra erkek kardeşimi uğurladım ve hemen hazırlandım. Bu sırada eşim geldi. Kızım, eşim ve ben üçümüz hemen yola çıktık. Kızımı ilk olarak kuzenlerinin yanına bırakacağız. O bu akşam konsere gelmiyor. O yüzden acele etmemiz gerekiyor. Hemen yola koyulduk. Bu arada benzinimiz bitti. Benzinlikçide sesli kayıt yaptığımı zannediyorum. Fakat telefon sesimi almamış. Ama o bölümleri de koymak istedim arkadaşlar. Benzini aldıktan sonra yola kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beşiktaş Stadyumunda bir konser olduğu için yine trafikte kaldık ama konser 9'da olduğu için ucu ucuna 9'da yetiştik. Bayağı bir heyecan yaptık. Ama henüz sıra tamamlanmamıştı bile. Neyse, eşim beni önden indirdi. O park yeri aradı arkadaşlar. Ben de beni indirdiği noktadan konser alanına kadar başladım yürümeye. Bu arada hem yürüyorum hem de sizlere video çekmeye çalışıyorum aynı zamanda. Hava da çok sıcak olduğu için bayağı bir efor sarf ettim ve sonunda konser alanına ulaştım. Burada bayağı uzun bir kuyruk gördüm ve en sonunda kuyruğun bitim noktasını bulup ben de sıraya dahil oldum. Eşim geldi. Beraber sırada ilerledik ve konser alanına giriş yaptık. Maalesef kuyruk çok uzun olduğu için konserin başlama saati de bayağı bir sarktı. İnsanların içeri girmesini ve konser alanının dolmasını bekledik. O yüzden neden böyle oldu bilmiyorum. Herhalde Beşiktaş Stadyumundaki bu konserden dolayı bu şekilde oldu. İçeri girdikten sonra bakın yine ben burayı çok sevdiğim için etrafa dolaşıyorum. Çok güzel bir ortam. Yazı çok seviyorum. Kışın kat kat giyinmek zorunda kalıyoruz. Üşüyoruz. Yağmur, çamur, kar.
Sosyal aktiviteler de sınırlı. Oysa yaz çok güzel. Her şey var, her şey mevcut.
İnce
Kıyafetler giyebiliyoruz. Hava tabii ki sıcak oluyor ama yine de ben yazı tercih ederim. Ben yaz insanıyım. Aslında kış doğumluyum ama yazı seviyorum. Siz yaz mı yoksa kışı mı daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada konserin başlamasını ve insanların sıradan yavaş yavaş içeri girmesini, koltuklarına oturmasını da beklerken kendimize mısır ve kahve aldık. Bakın hınca hınç doldu ve işte beklenen an, süperstar sahnede. Dansçıları, şovu, kalitesi, bu yaşında olmasına rağmen bu kadar güzel bir performans, ben şok oldum.
yani
Hayretler içerisinde ağzım açık bir şekilde izledim. Müziklerin seslerini de verecektim fakat telif yüzünden videonun kaldırılmaması için seslerini kıstım arkadaşlar. Hınca hınç doluydu. Hep birlikte, hep bir ağızdan şarkılarına eşlik ettik. Burada bakın eşimle ben şarkılarını söylüyoruz. Gerçekten çok güzeldi. Yeri geldi duygulandık, yeri geldi ayağa kalktık, hep beraber şarkılar eşliğinde dans ettik. Ben uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Hava da Allah'tan bir serinledi. Yağmur yağacak gibi oldu ama yağmadı. Ajda Pekkan ilk bölümde beyaz bir kostüm giymişti. Yüzüne de tamamen taşlardan oluşan bir maske ve kapşon takmıştı. Gerçekten çok güzel ve efsanevi bir kostümdü.
Daha
Sonra 20 dakikalık bir ara oldu ve o arada tekrardan kostüm değiştirdi ve bu şekilde kabarık etekli, daha spor, ayağında da botlar var, buradan gözükmüyor. Postal botlar giymişti. Çok şık. Zaten Ajda Pekkan'ı ve Semiramis Pekkan'ın moda tarzlarını ben çok seviyorum.
Kendilerine
Kendilerine has bir tarzları var. Onların tarzlarını kendilerine çok yakıştırıyorum. Başkası giyse belki bu kadar güzel olmaz ama gerçekten Ajda Pekkan'a çok yakışıyor. Çok sevdiğim bir şarkıcıyı ilk defa canlı bir şekilde dinlemek beni çok mutlu etti. Videomu buraya kadar izlediysen kanalıma abone olmayı, videomu beğenip bildirim zilini açmayı unutma. Yeni videoda görüşmek üzere.